Günlük kullanımda Porsche Taycan 4S, menzil ve şarj. İyi seyirler. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarjım %100. Menzil 455 kilometre gösteriyor. Kilometrede, aracın kilometresi de burada. Bakalım kaç şarjla kaç kilometre normal modda gidebiliyor günlük kullanımda. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Porsche Taycan 4S Performance Plus'la birlikteyiz. Günlük kullanımda nasıl, yakıt, menzil, şarj süreleri nasıl, hepsinden size bahsedeceğim. Instagram'da paylaşacağım story'de de soru cevap tarzı Taycan'la ilgili yapacağım. Uzun bir video olacak, tahmini bir haftalık falan. Bir haftanın sonunda editleyip paylaşacağım. Günlük kullanımda Porsche Taycan 4S, menzil ve şarj. İyi seyirler. Mesela arkadaşlar şeyden bahsetmek istiyorum. Şurada gördüğünüz özellik rejeneratif fren. Ayağımı gazdan çektiğimde motor freni gibi o fren yapıp bataryayı dolduruyor. Bakın şöyle gösterebilirim. Araba yavaşlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi onu şu direksiyondaki tuştan kapattım. Gene 90'a geliyorum ve arabayı saldım. Gene sürtünmeden dolayı yavaşlıyor ama bir fren özelliği yok. Araba akıp gitmeye çalışıyor sürtünme kuvvetine, sürtünme direncine dayandığı kadarıyla. Gene açtım rejeneratif freni. Bakın bıraktım. Düşüyor. Daha hızlı düşüyor daha doğrusu. Çıktım 90'a, bıraktım. Önümde hafif rampa aşağı. Bakın hızımı koruyor. Hatta arttırıyor diyebilirim. <clears throat> Sollama bile yaptım. Gaza basmadım. Gaza basmadığımı da şu ortadan görebilirsiniz. Şu an 100'e çıktım mesela. Ama böyle önüm şu an Bilkent Köprüsü'nün oradayım. Ankaralılar bilir. Çok saçma eğimi ve dönüşü olan bir köprü. Burada hop rejeneratif freni açıyorum. Motor, ayağım şu an hafif gazda gördüğünüz gibi ama çektiğim an frene geçiyor. Motor frenine benzeyen bir sistem. Hop sakince dönüyorum. Evet, daha hızlı da dönebilirim ama gerek yok. Çünkü bu testin amacı, bu videonun amacı günlük kullanımda Porsche Taycan nasıl ve ne kadar yakıyor, ne yakıyor. Arkadaşlar şu an Doğuş Oto Porsche'deyim. 28 kilometre menzilim gitmiş. 18 kilometre içinde klimam bir derece açıktı, yani bir tık açıktı. Koltuk ısıtmam açıktı, müzik sistemi açıktı.
Şimdi güncelleme için geldim ama rezervasyonum yok, bakalım. Güncelleme için Doğuş Oto Porsche'deyim. Aracımı bıraktım. Ne kadar çıkacağını sormadım. Birazdan sorarım. Araç güncellemesi olsun. Sonra sürmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an Taycan almaya geldim. Güncellemesi bitmiş. 15-20 dakikaya da araba çıkar. Arkadaşlar şu an araç 2983 kilometrede, 298 kilometre menzilim kalmış ve %67 şarjım. Kaloriferi ister istemez birazcık kullanıyorum. Hava dışarıda çok soğuk. Koltuk ısıtma ve bir derece mi denilir? Bir derece değil de bir üfleme gücünde kullanıyorum. Isıtıyor zaten. Bakalım. Şu an önceki kilometrem ve menzilim aklımda değil. Şu da aklımda değil. Ona göre videoda yazılı olarak buralarda bir yerde yazarım. Önceki sonraki falan diye. Evet arkadaşlar, sürmeye devam. Klimam şu an kapalı. İçi biraz tozlu. Burada da folyo hava almış. Yapacak bir şey yok. Sökmeye gerek yok. Koltuk ısıtmam açık. Devam. Bakalım ne kadar gidecek. Arkadaşlar 3000'i geçtim. 3013 kilometre, 257 menzil, 58, %58'de batarya dolum seviyesi. Arkadaşlar Taycan'ın videosunu çekmeye devam ediyorum. <laughs> Yani normalde bu arabanın deposu hemen biterdi. Ama ben tutturdum ya video çekeceğim diye. Hani bir şarjla ne kadar yol gidebiliyor gerçekçi tüketimine diye, bitmiyor şu an deposu. Şu an gördüğünüz gibi 3018 kilometrede 254 kilometrede menzilim var. Batarya durumum da %57. Bakalım daha ne kadar gidecek, ben de merak ediyorum. Normalde soğuk günlerde batarya o kadar uzun gitmez. Yani buna tüm Taycan kullanıcıların, tüm Tesla kullanıcılarının başına gelmiş bir şey. Ama benimki bir türlü bitmek bilmedi. Q3'ün kaplama ve seramik işleriyle uğraştığım için de bunu çıkaramadım. O yüzden video uzun süreli bir video olacak. Şu an sadece koltuk ısıtmam açık, klimam kapalı. Bu şekilde. Şu an video çektiğim için müziğe bağlı değilim ama hani şarjım bitmesin diye müziğe bağlanmamazlık yapmıyorum. Devam. Arkadaşlar bakın şu an 212 kilometre menzilim var ve kaloriferi açıyorum. 186'ya düştü.
Kaloriferi kapatıyorum. 212'ye çıktı. Maalesef böyle bir sorunu var. Arkadaşlar iş için Kazan'a gitmem gerekti. 120 kilometre menzilim var. Ve git gel 80 kilometre yol en az. O yüzden arabayı normal moddan uzun mesafe moduna çektim. Gördüğünüz gibi bakın arabanın arka kanadını açtı rüzgardan daha iyi sıyrılmak için. Ve arabayı dip basık konumuna getirdi. Maksimum izin verdiği hız da 140 kilometre. Ben de 95'e sabitledim. Klimam kapalı, gidiyorum. Kazan'a gidip geleceğim. Sonra büyük ihtimal şarjım %10'un altına düşer. Zaten şu an %25. Bu sayede de Taycan'ın elektrik tüketimini... Aman videoyu elimden düşürdüm. Taycan'ın elektrik tüketimini, kaç kilometrede kaç menzil bitirdiğini, ne kadar gerçekçi veriler olduğunu göstereceğim. Zaten ondan sonra da Taycan'ı şarja takıp onun videosunu da ekleyeceğim bu videonun sonuna. Ve Taycan'la ilgili merak edilenlerin hepsi birazdan siz tarafından izleniyor olacak. İşte maalesef elektrikli arabaların ülkemizdeki sorunu bu. Yani benim gideceğim güzergahta mesela hiçbir türlü hızlı şarj istasyonu yok diye biliyorum. Bu da benim başıma büyük bir bela açabilir. Yani yolda kalsam çekici çağırmaktan başka bir çarem yok. Yani çekici çağırmaya da utanır insan. Niye şarjım bitti vay anasını ya. Hala devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bir tane 530 beni geçti. Bir tane kırmızı polo beni geçti. Herkes beni geçiyor. 100 kilometre menzilim kaldı. 3152 kilometrede araba. En son nerede kaç kilometrede olduğunu gene hatırlamıyorum. Ama videonun başından sonuna zaten belli olacak. Şu an range modundayım. Arabayı basıp arka kanadı açıyor ki aerodinamisini arttırıp rüzgar direncini düşürmek için. Kazan'a doğru yola devam ediyorum. Arkadaşlar şu an Kazan'dan çıktım, eve doğru gidiyorum. 40 kilometre yolum var. Menzilim de 82. Şarjım büyük ihtimal %10'un altına düşecek. Yani aracın, daha doğrusu Taycan videosunun yol kısmı bitmiş olacak. Lütfen menzile dikkat edin uyarısı da çıktı. Klimayı kapattım. Eve doğru gidiyorum. Yolum hala var. Yani bu kilometre beni eve yetiştirecek. Ama elektriğin derdi bu. Adamı geriyor. Yol cidden yani çok bozuk. Şu an videoya yansıyordur az çok.
Şehir merkezine doğru yolculuğa devam. Kalan menzilim 70. Kilometrem 3177. Batarya durumum %15. Arkadaşlar otobana çıkmam gerekirken yolu kaçırdım. Şu an eski İstanbul yolunun trafiğindeyim. Yani şarjım azalırken böyle bir hata yaptığım için inşallah pişman olmam. Yolu kaçırmamdan daha kötüsü olamaz derken bir de dur kalk trafiğe denk geldim. Menzilim 62. Daha gitmem gereken 30 kilometre yol var. Arkadaşlar otobana çıktım. 56 kilometre menzilim var. Şarjım %12. Eve gideceğim yol 26 kilometre. Eve yetişeceğim. Hani boşuna kendimi germeme gerek kalmadı. Klimam kapalı. Araba şu an yarı basık modda. Spoiler açık. Ben arabayı tam basık moda alacağım. Rüzgar direncini düşürmek için. Yere sıfır, rüzgarın içinden aka aka 94-100 kilometre hızla eve sakin sakin gideceğim. Taycan'ın sevdiğim özelliklerinden biri de yağmur fiskiyesinin üçlü olması. Neyim kalmış? 43 kilometre menzili. Eve gideceğim 18 kilometre falan. Klimam kapalı, koltuk ısıtmam açık bir tek. Tatlı tatlı gidiyor. Eve yetişeceğim, buna eminim. Clickbait olsun diye Taycan'la yolda kaldım falan da yazmayacağım. Bir tane DJ yazmıştı. Taycan'la yolda kalmak zaten büyük bir... Neyse, yorum yapmıyorum. <laughs> Arkadaşlar menzil 31, eve kalan yolum 8. 90'la gidiyorum. Şarjım %6, yani arabanın şarjı. Menzil 28, eve kalan yol 5 kilometre. Yani yetiştim. Yetiştim de camlar buğu yapmasın diye nefes bile almadım resmen. Rampa çıkıyoruz. Dur kalk yapacağım. Tehlikeli. Arkadaşlar eve geldim. Garajın önündeyim şu an. Şarjım %5. 23 kilometre menzilim kaldı. Kilometremde 3214.
Şimdi şarja takacağım. Ondan sonra da hesabını yapacağım. Ben de merak ediyorum yani. Çünkü şuradaki rakamı unuttum. Şuradaki 445 gibi bir şeydi. 445, 450. Şu rakamı unuttum ama bakacağız. Kaç kilometre gitmişiz, kaç menzille, kaç şarjla. Bu arada orta ekranı da kapatmıştım. Klimam hala kapalı. Eve geldim. 22 kilometre menzilim %5 şarjla kaldı. Doğru olmamakla birlikte galiba bir depoyla 326 kilometre gitmişim. 100 kilometrede 21 kilowatt yakmışım. Ortalama hızım 27'ymiş. Bu hep zaten ortalama hızdan ve saatten gördüğünüz üzere şehir içi böyle. Bu da boş depom işte, şurada kalan bir diş. Evet arkadaşlar, sürüş kısmı bitti. 3214 kilometre, 22 menzil, %5 şarj. Şimdi hatırlayalım, araba ilk çıkarken kaç kilometredeymiş. Şimdi şarj edelim. Arkadaşlar bu cihaz Porsche'nin. Biz bunu 380'lik sistemle başlattık. Bu bakın az önce elektrik akımı ayarlandı dedi. Parolamı girdim. Şimdi bunu araca takacağım. Bakın beyaz kabloyu tespit etti demek. Bu yeşile dönünce şarja başlamış olacak. Şarja başladı. Buradan elektrik akımını 16 amper ayarlayacak. Şarj edecek. Bakın saat şu an akşam 7. %100 şarjı sabah 4.30'da dolmuş olacak. Dakikada 700 metrelik şarj ediyor. Arkadaşlar saat şu an akşam 11.30, 23.30. 4,5 saattir araba şarjda. 46 kilowatt kullanmış yani, çekmiş elektriği. R'la birlikte yan yana güzel duruyorlar. Seviyorum bu ikiliyi. Arkadaşlar Taycan'ın şarjı bitti. 90 kilowatt şarj 10 saat sürmüş. Şimdi arabayı şarjdan çıkarıyorum.
Bu tuşa basıyorsunuz. Şimdi kilidi söküldü. Bakalım. Şarjı %100, 467 kilometre gidebilir diyor. Ama gitmiyor. Soru cevap kısmını da siz bir sonraki partta, yani bir sonraki part derken sizin izlediğiniz bu sahneden sonra da büyük ihtimal soru cevap kısmı gelecek. Ses 1 2 dene. Evet arkadaşlar, Taycan'ın videosunu beni dışarıdan izledikleri için konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Taycan'ın bir depo şarjla kaç kilometre gittiğini bir önceki sahnede görmüş olmanız lazım. Ve şu an Taycan'la ilgili merak edilenler kısmında soru cevap bölümündeyim. Sizlerin sorduğu sorular arasında zaten birçok benzer soru vardı. Bunların hepsini kendime not aldım. Sırayla cevaplayacağım ve yani soruların bir sırası yok. Sizin yazdıklarınıza göre yukarıdan aşağıya olacak şekilde başlıyorum. Uzun yol yapılır mı demişler. Uzun yol maalesef gerçekçi verilerle konuşmak gerekirse yapılamaz. Yani yapılması zor olur diyeyim. Bunun dışında Ege tarafına giderseniz orada uzun yoldan daha avantajlı olursunuz. Çünkü oradaki yeni otobanlarda olabildiğince hızlı şarj noktaları var. Ama Karadeniz veya Doğu bölgesine giderseniz orada hiç hızlı şarj noktaları yok. Maksimum hızı kaç? Maksimum hızı 259'da limitli. Daha doğrusu bu Taycan 4S Performans modeli için o hızlarda limitli. Ama Turbo S için yanlış hatırlamıyorsam galiba 270. Bunun nedeni de bataryaların ısınıp pil ömrünü ve pil sağlığını erkenden bitirmemesi. Yoksa araba aerodinamik yapı olarak benim şahsi fikrim 310-320'leri hiç zorlanmadan geçebilecek bir yapıda. Fiyat performans bu rakama ne alınır? Sıfır almayı düşünüyorsanız şu an alınabilecek en hızlı ve en uygun araba maalesef Taycan'lar. Çünkü biliyorsunuz %100, %60 vergi dilimine giriyor bu arabalar ama şu an 2.0 benzinli araba almak isteseniz %160'dan başlıyor. Yani bu güçle bir tane AMG GT53, AMG GT63 almak isteseniz en az 5-6 milyon lira ikinci elleri. Fiyat performans olarak bana sorarsanız en uygun araba bu. Şarj istasyonu bulmak zor mu? Ben evde şarj ediyorum ama dışarıda şarj istasyonu bulmak az önce cevapladığım gibi Ege tarafında, Akdeniz tarafında, İstanbul yollarında daha kolay. Ama ülkenin doğu tarafına giderseniz buna Karadeniz ya da Anadolu, Güney Anadolu diyebilirsiniz. Orada şarj istasyonu bulmak çok zor.
<clears throat> Yeni elektrik zamlarıyla mantıklı mı? Evet, hala mantıklı bir araba. Çünkü bu güce, bu hıza, bu konfora ulaşabileceğiniz her araba kilometrede 1,5 liradan fazla yakıyor. Ama bu araba son zamlardan sonra kilometrede 35 kuruşla 50 kuruş arası yakıyor sizin sürüşünüze bağlı olarak. Aracın ağırlığı nedir demiş biri. Aracın ağırlığı 2411 kilo. Bu işte alacağınız opsiyonu, alacağınız pakete göre 2300 kilo ile 2500 kilo arasında değişebiliyor. 200 kilometre hız, 200 üstü hızlarda menzil ne olur? 200 üstü hızlarda menzil tahmini 150 kilometre falan olur. Hep otoban sürüşü yapmak isterseniz. Golf R'dan sonra zevk veriyor mu? Evet, hani buna kesinlikle zevk vermiyor diyemem. Çünkü safkan bir elektrikli spor otomobil bu. Hani bu standart elektrikli otomobillerle karıştırılmaması lazım. Çünkü Taycan'ın bu arabadaki, daha doğrusu Porsche'nin bu arabadaki reklam başlığı da elektrikli ilk spor otomobildi. Yani zevk veriyor. Deposu yani bataryası kaç liraya doluyor? Son zamlardan önce 90 liraya fulleniyordu. Aracı ilk aldığımızda biz 50 liraya fulleniyordu. Ama şimdiki zamlardan sonra tahmini 160 ile 180 lira arası fullenir. O arabaya o jant yakışmış mı? Başka alabileceğiniz jantlar var ama bu jantlar ikinci el araba parası. Ve bu jantın en güzel yanı Taycan'ın en aerodinamik jantı olduğu için bu jantla yapacağınız yüksek hızlarda menziliniz daha az azalıyor. 0-100 verisini sormuşlar. 0 eğimde ölçtüm ben bunu. 0 eğimde bu araba 0'dan 100'e 3 saniye 88 salisede çıkıyor. Yani 4 saniyenin altında. 0-200 süresini de eksi 1.1 eğimde ölçtüm. 11.5 saniye 0'dan 200'e. Aracın bakımları nasıl oluyor? Aracın hiçbir bakımı yok. 15.000 kilometrede veya yılda bir polen filtrenizi değiştiriyorsunuz. Fren hidroliğinizi kontrol ettiriyorsunuz. Cam suyu koyuyorsunuz, o kadar. İç rengi blueberry renginde, böyle Türkçesine Porsche yetkilileri patlıcan moru diyor, o renk. Süspansiyon aile arabası konforunda mı yoksa spor araba netliğinde mi diye. Havalı süspansiyon, yani Airmatic dediğimiz havalı süspansiyon olduğu için buna Porsche Dynamic Air Control diyordu galiba. Şu an terimini doğru hatırlamıyor olabilirim. Araba normal moddayken bir aile arabası konforu kadar olmasa da konforlu. Ama arabayı Sport Plus moduna aldığınızda da araba masa gibi yeterince rigid, sert ve kontrollü bir yol tutuşuna sahip.
Aldıktan sonra sıkıldınız mı? Bunu birçok Porsche Taycan sahibi diyordu. Ama bu araba aldıktan sonra sıkılacağınız, bıkacağınız, hevesinizi alacağınız bir araba değil. Çünkü gaza bastığınız anda hiçbir şey beklemeden hızlanıyor. İç kullanışlılık ve istenene ulaşmak kolay mı yazmış. Ben maalesef her şeyin dokunmatik ekran olduğu arabaları sevmiyorum ama Porsche de öyle. Sadece vites kolu ve açma kapama butonu tuşlu. Onun dışında her şey dokunmatik. Ama bir dokunmatiğe göre minimal bir tasarıma sahip. Böyle çok oyuncaklı değil. Yani nasıl bunu soruyu nasıl özetleyebilirim? İstenene ulaşmak kolay ama iç kullanışlılık çok iyi değil. Yani bunu 10 üstünden 6 puan veririm. Taycan'la piste çıkmayı düşündün mü? Evet düşündüm ama çıkmayacağım. Çünkü fren balatası, fren diski maalesef dünyanın rakamı ve şu an herhangi bir piste gitmek, orada şarj doldurmak gibi bir imkanım da yok. Yani şarjdan dolayı piste çıkmayı düşünmüyorum. Taycan'ın eksik yanları. Bir numaralı söyleyeceğim şey batarya menzili en az 600-700 kilometre olması lazım Türkiye şartlarında. Biliyorsunuz Avrupa'da 400 kilometrede ülkeden ülkeye geçebiliyorsunuz ama Türkiye'de buradan Samsun'a ya da İstanbul'a gitmem gerekse 400 kilometrenin üstünde olmam lazım. Uzun yol sürüş keyfi. Uzun yol sürüş keyfi gerçekten paha biçilemez. Çünkü rüzgar sesi yok, motor sesi yok, araba konforlu ve hızlı. Retrofit yapabiliyor muyuz Necati Usta'da? Yani bu arabada retrofit yapabileceğimiz tek şey arka aks ekleyebiliriz. Onun dışında araba full artı full. Arka aksı da Necati Usta istesek yapar diye düşünüyorum. Elektrikli araba aileye uygun mu? Şehir içi biniyorsanız evet uygun ama uzun mesafeli sürüşler için uygun değil. Arka bagaj açmayı litre olarak bilmiyorum ama ideal. Önde de zaten bir bagaj alanımız var küçük de olsa. Yani aileye uygun diyebilirim. Otonom sürüş var mı? Otonom sürüş yok. Kaç saatte şarj oluyor? Evde şarj ettiğimde 8 ila 9 saat arasında %90 seviyesinde şarj olabiliyor. Ama hızlı şarj istasyonlarını kullanırsam 45 dakika 50 dakika arasında fullleyebiliyor şarjı. Drift yapması zor mu? Yani ben hiç drift yapmadım, yapmayı denemedim. ESP'yi kapatmadım bile. Ama Taycan Turbo S olup drift yapan ve sıfır çizen, donut çizen çok arkadaşım var. Ve hepsi çok kolay olduğunu söylüyor. Çünkü anlık tork, hiçbir zaman gücü beklemiyorsun, milisaniye bile olsa. Bastığın an arkayı atmaya meyilli bir araba.
Şarj ücretleri, dediğim gibi az önce biz arabayı aldığımızda 45-50 liraya fulliyorduk. Uzun bir süre 80-90 liraya fullledik. Şimdi tahminimce 160-180 lira arası olacak. MEK61 ile rolling videosu gelir mi? MEK61 ile gelmeyecek ama MEK61 ile aynı motoru taşıyan, aynı özelliklerde bir Audi S3 ile rolling videosu gelecek. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz veya yanlış olduğunu düşündüğünüz sorularınız, cevaplarınız, düşünceleriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.